Merhabalar değerli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz. YouTube kanalımıza Kaymek TV'ye hoş geldiniz. Kaymek ile Başarı Yolculuğu programlar serimizde bugün yine çok özel, çok güzel bir konuğumuzla birlikteyiz. Pınar Şule Doğmaz hanımefendinin yanındayız. Öncelikle Pınar Hanım, işletmenizde bizi ağırladığınız için hem işvereninize hem size çok çok teşekkür ediyoruz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Şule Pınar Doğmaz. 33 yaşındayım, Kayseriliyim, lise mezunuyum. Bir öğretmen çocuğuyum.
Peki Kaymek'le nasıl tanıştınız?
Kaymek'te 2011 yılında Erkilet'te ilk açılmıştı. O zaman tanıştım. O zaman ben evde oturuyordum. Hani liseden sonra insanlar hani neler yapabilir, bir önüne bir amaç belirlemediği için biz de ne yapacağız, ne edeceğiz diye düşünürken bizimkiler yeni açıldığı için onun bilgilerini bize vermişlerdi.
Hı hı.
Dediler ki Kaymek'e bir gidelim.
Hı hı.
Hangi meslekler var, hangileri var, hangileri önümüzü açabilir diye düşünürken ailem genellikle yönetici asistanlığı istemişti.
Hı hı.
İlk başta ona yazıldım. Sonra ben kendim bilgisayarla ilgili çok ilgim olduğu için genellikle bilgisayarla ilgili bir bölüm seçmek istemiştim. O arada da bir iş olanağı oldu. Ama iş olanağında grafikerlikle ilgili olunca orada bir imkansız oldu tabii iş.
Eğitimini almak istediniz.
Aynen.
Hı hı.
Eğitimini hangi programlar olduğunu sorup soruşturduk. O yüzden bilgisayar destekli grafik tasarım bölümüne geçmek mecburiyetinde kaldım. Yeni açıldığı için bize küçük bir olanak daha sağladılar. Bilgisayar bakım onarım kursuna da isterseniz geçebilirsiniz demişlerdi.
Hı hı.
Bilgisayarla da ilgim biraz çok olunca hiç düşünmeden geçtim. Kaymek deyince aklımıza sadece aile geliyor. Sıcakkanlı. Yani ne bileyim ev gibiydiniz orada. Yani öğlenleyin de oradasınız. Yani akşam çıkışa kadar oradasınız.
Evet.
Ki hala da görüşürüm her biriyle.
Kaymek size hani demiştiniz ya liseden sonra böyle bir amacım yoktu vesaire.
Evet.
Sosyal ortam şansı da tanıdı değil mi eğitimin yanı sıra?
Tabii ki. Tabii ki. Zaten devamlı hani mesleğimizle ilgili gezilere de gittik.
Hı hı.
Ne bileyim matbaacılık olsun, reklam deyince zaten matbaacılık da giriyor içine. Araç giydirme olsun, dijital baskı olsun, dış mekan baskıları falan hepsini çoğu iş yerlerine gezi yapmışlardı bizim için.
Hı hı.
Hep yani güzel eğlenceli geçti.
Evet.
Gezili geçti. Yani öyle sadece hani kurs demek de geçmek olmuyor. Kurs değil açıkçası. Kaymek deyince hayatımın 4 ayı, 3,5-4 ay olması lazım. Çok dolu dolu geçirdik biz orada.
Yani ailem bile, <laughs> yani hatta babam bile katılmıştı kursa.
Hı hı.
Bahçe bakım kursuna.
Hı hı.
O bile devam etmişti ama çok eğlenceliydi, çok güzel kurs.
Evet. Sadece teorik bilgiler almamışsınız grafik tasarım kursunda anladığım üzere.
Evet.
Pratikte gelip hem işletmeleri, matbaacıları ziyaret etmişsiniz hem de ileride çalışmayı düşünecek olursanız nasıl bir iş ortamı sizi bekliyor bunu da görmüş olduğunuz bir yerde değil mi?
Tabii ki. Aynen doğrudur.
Hı hı.
Çünkü biraz makinalara karşı biraz daha ilgim arttı. Hani gezdikçe. Araç giydirmesini gördük. Dış cephe giydirmelerini falan hepsini gördük. Hani sırayla tek tek gezildi o bölümler. Matbaasından tutun, dış mekan olsun, promosyon ürünleri olsun. Hepsini tek tek gezdirdiler. Öyle bir şey ki insan en çok galiba yaratıcılığı seviyor.
Hı hı.
Reklamcılıkta da hani böyle bunun sınırı yok.
KAYMEK sizin için ne demek?
Hayata tutunma yolu diyebiliriz. İlk basamak diyebiliriz. Çünkü önünüz düzlüktü. Biz o basamağı KAYMEK sayesinde bastık. Hani onun sayesinde tek tek basamakları çıkmayı öğrendik. Bir meslek sahibi olduk. Ki bu meslekte de devam edeceğimi düşünüyorum ki KAYMEK hayatımın geri kalanındaydı. Meslekleri geliştirme olayınız çok, onu da görüyorum ki gördükçe zaten seviniyorum. Sergileri var, gezileri var. KAYMEK hayatımızın hepsinde var. Kaymeği kuran, başta belediye başkanımız olsun, ki yöneticilerimiz olsun, idarelerimiz olsun, en çok da öğretmenlerimize, ki öğretmenlerin değeri çok fazla. Çünkü kursu zaten bize sevdiren öğretmenler oluyor. Tamam, bir şeyleri öğretiyorlar ki en önemlisi de o. Aracı olanın dışında bize de bir şeyler öğretenlerin değeri fazladır.
Hı hı.
Yani hiçbir zaman unutamam öğretmenlerimi. Onun için hepsine baştan sona herkese teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Tekrar tekrar çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenlerimiz, biz bir programımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Sağ olun.
KAYMEK ile Başarı Yolculuğu programının bugünkü konuğu Pınar Şule Doğmaz'dı. Kıymetli bir eski bir kursiyerimizdi. Bir reklam ajansında grafiker olarak çalışıyor kendisi. Bize hem kursuyla alakalı hem kurs merkezlerimizle alakalı hem de gerçekten eğitmenlerimizle alakalı övgü dolu sözcükler söyledi. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.